Geçen Ayder'de bir Arap'ı dövmüşler. Trabzonlar dövdü diye haber çıktı. Ne oluyorsa bizden biliyor. Halbuki Rizeli dövmüş. Ve Ayder Trabzon'da değil, Rize'de çünkü. <laughs> He. Taş yağsa bizden bilecekler.
Demek Arapça bilerler Trabzonları.
Memleketin istenmeyen şehrimiz olduk anasını satayım. <laughs> Bu bir keskinlik testi.
Arapça değil Trabzon'un derler. Aa, göremedik ya bir daha.
Orada dedikodu edersen göremezsin.
Bir daha yap da görelim.
Yapmayacağım.
Hakikaten güzel.
Neyse. <laughs>
Hakikaten güzel.
Efendim?
Teneke kalmadı.
Bakabilirsin. Teneke, he ya arkada da ayarladım ya. Ayarlarız onu. Neyse. Tenekeyi buluruz. Bunlar da çöpe atıyordu restoranlar. Dedi ki biz alalım onları, hani atmayın, biriktirin de biz alırız. Çöpe attığı şey değerli oldu adamın.
Para mı istedi?
Para ödüyoruz şimdi bunlara. Bu işe de böyledir. Bir şeyi talep edersen muhakkak bir bedeli olur. Maalesef biz de aynı şeyi yaşadık.
E toplayıcılar toplasın şeyden.
Bunu adam bizim bu bölgede öyle toplayıcı diye çok şey yoktur.
Ya.
Yani büyük şehirler gibi değil burası. Biz çöpe atarız, çöpçüler alır. Artık nereye döküyorlarsa oraya döküyorlar. Şimdi bunlar